Chelsea'nin karavanı. Haydi ateşi yakalım. Kamp eğlencesi başlasın. Köpekçik içeri gel. Karavan hayatı çok eğlenceli. Her şey çok lezzetli. Barbie ve Chelsea ile yolculuk zamanı. İşte Chelsea'nin karavanı. Chelsea'nin eğlence dolu dünyasına siz de katılın. Barbie ile her şey mümkün.
Ford'un en hızlı motoruyla tanışın. Ses ve ışık özellikli Ricky.
Yapma öyle.
Heyecan verici motor sesleriyle Ricky
Yapacak öyle.
Üfle o zaman anneciğim.
maceraya hazır. Motor dostumuz Ricky için yer açın. Ses ve ışık özellikli Ricky figürü. Tommy'den. Adore Oyuncak. Bu eğlence aklınıza takılacak.
Barbie! Ve pasta dükkanı. Hadi pasta yapalım. Önce hamurları kullanalım. Çok kolay.
Böyle yap. Sen bana buradan al, tamam mı?
Süsleyelim. İstediğin pastayı yapabilirsin.
Hı hı.
Her pasta yeni bir macera. Barbie'nin pasta dükkanında sana pasta yaptım. Barbie'nin pasta dükkanı oyun seti. Barbie ile her şey mümkün.
Karşınızda Monster Flex. Süper esnek, süper güçlü ve seninle çekişmeye hazır.
Sen bana buradan al bak. Bak gözün.
Hadi göster kendini.
Var şey.
Kim daha güçlü? Bu canavarlar tam sana göre. Sunman Oyuncak'tan Monster Flex.
Hadi nefes alan Barbie ile biraz rahatlayalım.
Çok var orada.
Beş farklı modu var.
Orada teacup var.
Gerçekten çok rahatladım. Köpecik nasıl hissediyor? Sevgi dolu olduğunu söyledi. Barbie nefes alıyor oyun seti. Barbie ile her şey mümkün.
Önce oyun, yemek, su, sonra uyku. Dostluk, arkadaşlık en güzel duygu. Hopla zıpla dans et, hep gül eğlen. Bu şarkı hiç düşmesin senin dilinden. Easy Fish Oil, her gün Easy Fish Oil. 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 Türkiye'nin en çok tercih edilen çocuk balık yağı Easy Fish Oil, patentli jel formu ve pratik kullanımıyla her mevsimde, her yerde, hep yanınızda. Her gün Easy Fish Oil.
Barbie! İstediğin her şey olabilirsin. Bir doktor olursan hastalara bakarsın. Hayal et gerçek olsun. Barbie ile öğretmen olabilirsin. Barbie! İstediğin her şey olabilirsin. Barbie'nin farklı mesleklerden oluşan kariyer oyun setleriyle.